Metalik çınlama sesi çok tipik. Ee, abomazumdan geliyor. Rumen oldukça gerilere doğru, mediale doğru itilmiş. Ve gayta da e, camcı macunu koyuluğunda cıvık bir gayta ve rengi esmer. Abomazum deplasmanı için tipik bir gayta. Ayrıca hayvana baktığımızda tibial bölgede tibialis felci görüyoruz. Dikkat ederseniz bu bölgede hayvanın bükülme var.
Asimetrisi.
Asimetri oradan da kaynaklanıyor. Ayrıca sol tarafta abomazum geldiği için hafif bir genişleme var kaburga kavisinde. Genel asimetrisi ise arka ayaklardaki tibial felce bağlı bir duruş bozukluğu var hayvanda. İki hastalığı var diyebiliriz. Bunda da ketozis de idrar muayenesinde çıktı. Tipiktir abomazum deplasmanları için.